Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine bir oyun kapanmasıyla alakalı size bilgi vereceğim. Oyun güzel bir oyundu işin açıkçası. Yani benim bayağı hoşuma gitmişti. Kanalda da videoları vardı. Birazdan da göstereceğim arkadaşlar. 2023 sanki böyle oyunların kapanma yılı olacak gibi gözüküyor. Yani sıra sıra oyunlar kapanıyor. Apex Legends da Mayıs'ta mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Kanalda videosu var, tam tarihini şu an hatırlayamadım ama birkaç ay vardı onun da tamamen kapanmasına mobil versiyon olarak. Başka bir oyun daha kapanmıştı. Şimdi de bunu aldık haber olarak arkadaşlar. Paylaştıkları haberi de sizinle paylaşacağım gençler. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerliklerimizi bir okuyalım. Tabi bu haberden sonra da arkadaşlar şöyle bir PUBG Mobile'de bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar sonra da onu izleyebilirler. Dedektif var, Kara Ulaş UZL var, King var, Furkan var, Bay Hacı, Furkiş. İsmi gözükmeyenler varsa teşekkür ederim. Popülerlikte adam 22.000, ben 5500. Bunu da kaybedeceğiz abi, belli ya. Oğlum dördüncüyü de kaybedeceğiz. 10-10 gidiyorum valla. Ne zamana kadar sürecek bilmiyorum. Bunun tarihi nerede yazıyor? Herhalde sonuna kadar gidemeyiz diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi hemen bir iki sorucuklar var. Onları da bir yanıtlayalım. Abi soru, yeni X-Suite'i 300 gümüş parçacıklı açılacak mı demiş. Ya şimdiye kadar gelen bütün X-Suite'lerde bir 5 kere falan herhalde çevirmede gümüş kullanıldı. Yine açılır. Oradan kazanacağımız şeyler de büyük bir ihtimalle yani ya dans çıkar ya bir flash bombası veyahut da sis bombası bir şey varsa onun deseni çıkar. Genelde öyle oluyor. Ama dans genelde çıkıyor arkadaşlar. Abi sezon 2 maskesi ne zaman geliyor? Bu biraz hatırlatma olarak aldım bunu. Arkadaşlar ara ara alıyorum çünkü aynı soruyu. Bilmeyen arkadaşlar varsa da M22 Royal Pass'ta geliyor. O da yani Nisan 20'den sonra falan olması lazım. Kanalda da M22 videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Abi bölge değiştirdim. Nasıl 60 gün beklemeden düzeltirim? Ne yazık ki düzeltemezsin. Eskiden yapıyorduk bunu. Yani oda kurmaya falan geliyorduk. Şuradan oda kurmaya geldiğimizde burada işte server değiştirme vardı. Oradan çıkıyorduk falan filan. Normal şeyiniz, bölgeniz eski haline dönüyordu. Yani hangi bölgeyi istiyorsanız oraya geçiyordunuz. Ama belli bir süreden sonra o da kalktı arkadaşlar. Kanalda videosu var. İsterseniz bir deneyin ama çok olacağını zannetmiyorum.
Evet arkadaşlar, gelelim oyunumuza. Şöyle bir paylaşıyorum ben ekranda. Gördüğünüz gibi böyle bir paylaşım yapıldı. Hemen aslında ilk önce videoya geçebiliriz. Paylaşımı birazdan da neler olduğunu söyleyeceğim. Şöyle bir alttan videosunu da vereyim ben size arkadaşlar. Daha önceden kanalda da videosu vardı, çekmiştim. Şöyle ileriye şöyle bir alabiliriz. Arkadaşlar şimdi bu oyunu gördüğünüzde Hyper Front, herkes dedi ki Valorant Mobile'ın hani mobili çıkmadı ama mobil versiyonun çakması. Yani her şeyle Valorant Mobile'e benziyordu ve güzel bir oyundu. Oynayan oyuncu kitlesi de yani vardı, yani bence güzeldi. Ve adamların yaptığı açıklamayı okuyacağım size arkadaşlar. Hyper Front sunucularının 10 Nisan 2023 tarihi saat 8'de çalışmaya son vereceğini size üzgün olarak bildiriyoruz diyor. Yani 10 Nisan'da 7 gün sonra oyun tamamen kapanıyor. Sunucu kapatılana kadar diyor mevcut oyun içeriğine erişmeden oyunu oynamaya devam edebilirsiniz diyor. Bir hafta daha takılın diyor oyunda. Oyuncu gizliliği ve güvenliğini korumak amacıyla yerel yasalar ve yönetmelikler tarafından aksi belirtilmiyorsa diyor hesap verileriniz, karakter verileriniz ve diğer bilgiler sunucu çalışmaz durumdan sonra silinecektir. Ya buradaki olay şu aslında, yani hesaplarınız silinecek. Hani oyuna para yatırırken arkadaşlar buna göre düşünün. Yani oyun kapandığında o para da gider yani. Hani düşünmeyin ki ya benim paramı geri versinler. Öyle bir şey yok. Siz oyunların başlarında olsun hani kayıt olurken bazı anlaşmaları kabul ediyorsunuz ya. Bunların içinde bunlar da var yani. Neyse diyor, Hyper Front çevresinde oluşan toplulukta gurur duyuyoruz. Bu süreçte gösterdiğiniz destek ve sevgi için hepinize teşekkür ederiz. Ve bu duyurunun neden olabileceği hayal kırıklığı için yine de özür dileriz diyor. Hyperfront'ta savaşanlar için şimdiye kadarki herkes için diyor kalbimizde yaşayacaksınız diyor. Ve birlikte geçirdiğimiz güzel zamanlar her zaman hatırlayacağız diyor. Yıldız enerjisinin ışığı yani herhalde yolumuzu aydınlatmaya devam etsin diyor. Adamlar arkadaşlar ne yazık ki oyun kapanıyor. 10 Nisan'da. Yani güzel oyundu bence. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Denemeyenler varsa deneyip indirebilirler yine. Play Store'da olması lazım. Fikirleriniz neler arkadaşlar bu durumla alakalı? Benim düşüncem büyük bir ihtimalle Valorant Mobile herhalde bu sene artık çıkar. Onunla alakalı bir sıkıntı oldu. Valorant Mobile'dan dolayı bu oyunda kapandı diyebiliriz. Evet. Kapanan oyunumuz Hyper Front 10 Nisan'da. Bundan sonra bir gameplay olacak PUBG Mobile'de. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Let's go.
Tamam. Let's go, let's go, let's go.
Watch out!
Birimiz aldım, birimiz aldım.
Bir düştü.
Lan mermi. Donma.
Şu kiti bir basayım. Helalsiniz be. Oo, bizim bir numara topladı yani.
Noktasına abi. İyi.
Sen girebildin mi maça?
Yedim ya ben.
Ay ne bileyim, giremiyorsun ya.
İşte arada oraya. Öyle yanlışlıkla yapıyor.
Burada bomba, molotof ne varsa alın abi birer tane.
Valla benden para etmiyor abi. Silah aldım anca.
Aa, olmadı şimdi.
Silah aldım anca oldu. Anca. Şimdi taktik taktik taktik. Donma be. Aha sağdan geliyor.
Oy, bombaya düştü biri.
Köşeden geliyor Hüseyin. Sağ köşeye. Yattı mı?
Sağ baygın o, baygın. Ben düşürdüm onu.
Tamam.
Aa, bir daha var.
Emin misin? Emin
En sağ bir daha var. Onu aldınız mı? Helalsin.
misin? Şimdi aldı bunu.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Biri baygın.
O da bitti herhalde.
Biri daha baygın.
Bunlar kaç kişiler ya?
Önüm dal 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 dal. Emre vurdum.
Mermi?
Kaldırmasın. Önünde, önünde alırsın. Helalsin be. Poseidon'un gücü adına.
Allah atlarım.
<laughs> Atladı Emre. Aa güzel. Burada benim taktik işe yarıyor.
Benim taktik işe yaramıyor. Hüseyin ne olacak şimdi?
O zaman işe yarattıracaksın. Bir şeyler yapacaksın yani.
Ben sevmiyorum burayı. Bura değişik bir yer ya.
Ben burayı sevmiyordum eskiden. Yeni taktikle çok seviyorum. <laughs> Her türlü vuruluyor yani. Ama bakalım şimdi nasıl olacak. Belki adamlar biliyordur yani.
Yani.
Ray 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 ray.
Uyanma. Uş, molotof attı lan.
Bunlar çıkmadı mı ya? Çıkmadı bunlar. Aa, iki kişi kalmış.
Evde mi?
Maçtan çıkmışlar.
Evdeler.
Biri çatıda abi. İçeride biri. Yanıyorlar. <laughs> Yanıyorlar.
Bir de orası da yanıyor. Ev komple yanıyor.
Alt da yanıyor. Üst de yanıyor.
Buradan kurtulurlarsa artık
Of. İkinci kat.
geliyorum.
Alırsınız ya. Birini ben mi düşürdüm? Nasıl düşürdüm lan?
Lan benim adammış arkadaş. Aşağıya kaçtı görüyor musun? Tamam bitti.
Helalsin. Drop'u çektim ben bu arada. <laughs> Siz şey yaparken. Güzel. Abi molotof, bomba, kalkan ne varsa. Siz mümkünse Emre. Oğlum benim aldığım şeyler boşa mı gidiyor? Aa, benim şeyleri çekiyorlar bak, çakallara bak. Ortayı patlatsanıza. Of, AVM var adamda, dikkat. Gördüm. Ama diğerini görmedim. Sağdaki ağaçta olması lazım. Helal.
Nerede o adam?
Bomba attım, kayaya gitme.
Kayaya ben gitmiyorum. Gör, bir numaraya gidiyor.
Arkada mı yatıyor? Helal.
Bitti.
Aa, buradaki ağaçmış lan. Vay anasına. Neyse. Güzel maçtı. Yani arkadaşlar çıkmasa daha iyi olurdu ama yapacak bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.